SellerRunning'in güncellenmeyen ürünler sayfasını kullanarak özellikle bazı ürünlerin SellerRunning tarafından güncellenmemesini isteyebilirsiniz. Sürekli satış yapmış olduğunuz ya da özel bir stok ya da fiyat belirlemiş olduğunuz ürünlerin SellerRunning tarafından stok ve fiyatlarının güncellenmesini istemiyorsanız ya da sizin belirlemiş olduğunuz filtrelere takılmasını istemiyorsanız bu ürünleri güncellenmeyen ürünler sayfasına girerek sağ üst taraftaki yeni ekle butonuna basıp ekleyebilirsiniz. Güncellenmeyen ürünler sayfasına eklemiş olduğunuz ürünler SellerRunning tarafından hiçbir şekilde güncellenmez. Kriterinizi karşılamıyorsa bile silinmez. Ürünün fiyat ve stok bilgisi asla değişmez. Bu ürünlere Seller Central panelinden manuel olarak müdahale edebilirsiniz.